Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mini korku oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Replay. Mini oyun olduğu için on on beş dakikalık bir oynayış süresi var. Açıklamayı linkini bırakacağım. Açıklamadaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Start. Biliyorsunuz İzmir'de olduğum için arkadaşlar çok fazla video çekemiyorum. O yüzden böyle küçük çaplı oyunlar çekmeye çalışıyorum. Yakın zamanda birkaç gün içerisinde tekrardan İstanbul'a dönmüş olacağım inşallah. Şimdi oyunumuzu başladık. Bu oyunda arkadaşlar böyle bir odadayız. Odada abi oyun oynuyoruz. Yani kaset oynuyoruz. Mario mu oynuyoruz lan biz? Gecenin bir yarısı ben niye Mario oynuyorum? Mario'nun çakması ama. Dano. Dano. Çok güzel lan. Aa, evin içine falan girdik bak. Woo. Aman Allah, burada ne oluyor? Bak burada değişik değişik şeyler var. Girdim abi. Ne, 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 ne. Oyun hikayesi çok hızlı başladı fark ettiyseniz. Merhaba. Sen kimsin? Hey. Hey. Selam dostum. Nasılsın? Ne yapıyorsun burada? Niye bana selam veriyorsun? Ben buradan aşağı atlasam ne olur? En baş atıyor. İyi. Tamam. Sıkıntı yok. Reis'e şuradan tekrar selam verelim. Tamam. Buradan atladık. Burada bir ev daha var. Aa, altın. Acaba bu altınlarla ne yapacağız? Böyle beş yüz tane altın çıktı ama. Etrafıma bakayım. Burada bir yatağım var. Cips yemişim. Kolamız var. O ne kola markası lan? Bello. Bellova. Bellola. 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 Bellola marka. Burada ben nasıl bir... Oğlum bir şey diyeyim mi? Çizim yeteneğim çok iyiymiş lan. Şuna bak. Çöp adam çizmişim buraya. Tamam, devam edelim. İ A T V'mizden arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Ben gideyim o zaman. Zıpla. Vıy, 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 vıy. Altı mı? Yeah! İlk level atladık. Güzel. Demek ki altın da çalışıyor level'lar. Zıpla. Merhaba abi. Şimşek mi çaktı? Şimşek miydi o? Başka bir şey miydi? O neydi kız? We are rope. We are rope. What rope? Oyunun müziğine ne oldu? Adam niye böyle yürümeye başladı? Ne oluyor lan? Ha, evin içine gizli gizli girmişiz. Bir dakika, bu evin üst katı var mı? Ulan koca evden bu kadar mı oda çıktı? Neyse boş ver. Zıpla, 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 zıpla. Okey. Burada yine bir tane mini boy ev. Bu ne? Oo, parkurlu ev. Severiz. Zıpla. Buradan bir zıplama daha.
Gerçek hayattan mı geldi o ses? Birisi kapıyı mı zorladı, bana mı öyle geldi? Neyse. Ben oyunuma geri döndüm. <laughs> Bu ne abi? Kanka dayı senin olayın nedir? Sürekli el kaldırıp duruyorsun bana. Neyse ben girdim. Merhaba. İyi. Aldım. Gittim. Açtım. Bap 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 barap. Oğlum bu kapı çok şüpheli duruyor. Var ya, buradan bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. Neyse bu level'ı da atlattık. Harika. Umarım bir şey olmaz. Ta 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 ta. Aha. Ee, oraya gidemiyorum. Ha, hemen yan oda. Dakika, oraya benim gidebilmem gerekmiyor mu? Yok, gidem gidemiyorum. Tamam, bunların hepsi yan yana abi. Bunlar yan yana komşular. Kapıyı kapa lan. Lan kapıyı kapa, kapıyı. Kim açtı kapıyı? Anne sen misin? Oradaki kapıya girmedim ben. Ben hala oyun oynamaya devam ediyorum. Oğlum bırak oyunu. Kapın açıldı. Kendine gel. O ses ne lan? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bu ne? Bu ne oğlum? Zıpla. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir yandan bir yana bakıyorum, bir yandan oyuna bakıyorum. Ne oluyor lan? Abi kaç, uyu, yat yatağına abi, uykunu al ya. Gecenin bir yarısında ne oyunu abim ya, yapma ya. Ne o, o neydi lan? Niye öyle bir şey oldu? Aa, kepçaplamışlar buraları. Ne oluyor lan? Biri bana burada ne oldu? O bendim. Arkamda. Arkamda arkadaşlar. Arkamda. Bakmak istemiyorum.
Bir şey yok, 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 bir şey yok. Sadece hayaldi. Hayaldi abi. O gerçek değil. O gerçek değil. O gerçek değil. No. No, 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 no. Öyle bir şey yok. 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 Ben sadece oyun oynuyorum. Gecenin bir yarısı oyun oynayan bir çocuğum. Bu ben olmayayım. Gerçek hayatta ben miyim bu? Kapılara giremiyorum. Ne oluyor abi? Biri bana bunu açıklasın. Ne oluyor burada? Ne yaşanıyor? Ay. Işık yanıp sönmeye başladı. Burası kesin benim evim. Bunlar annem babam olabilir. Bana doğru geliyor. Vallahi bana doğru geliyor. Kesinlikle bana doğru geliyor. Bu gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Oğlum. Dayı dayı dayı. Bir, bir saniye bir şey konuşabilir. Au, gittik gittik gittik. De. Yaşasın. Oyun karakteri bizi kesti. Thank you for playing. Selamımızı veriyoruz. <laughs> Abi garip bir oyun olmuş ya. Yani gerçekten mini bir oyunu yani. Öyle söyleyebiliriz. Mini oyundan böyle garip garip şeyler oldu yani. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Replay adında bir mini korku oyunu oynadık. Bayağı kısa sürdü yani. Neredeyse on dakikalık, sekiz ile on dakikalık oynayış süresi olabilir. Yakında bunu geliştirmeye devam ederler mi bilmiyorum ama böyle bir hikayesi vardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun önerilerinizi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.